Selamlar arkadaşlar. Yine oldukça güncel bir içerik ile karşınızdayım. Bu içeriğimde sizlerin en çok istediği piyasa defter değerine göre ucuz hisseleri sıralayacağım. Birazdan açıklayacak olduğum hisselerin piyasa defter değerlerini gördüğünüzde şok olacağınıza eminim. Bilindiği gibi piyasa defter değeri bir hissenin piyasadaki değeri ile muhasebesel değerini karşılaştırmak için kullanılır. Borsa uzmanları bu oranın bir ve altında olmasını ister. bir ve altında bir piyasa defter değerine sahip olan hisselerin ucuz olduğu ve alınabilir olduğu sıklıkla dillendirilmektedir. Piyasa defter değerine göre ucuz hisseler ile ilgili araştırma yaparken sadece bu orana odaklanmak yanlış seçimler yapmanıza neden olabilir. Temel analiz değerlerine göre bir hisse seçerken hissenin F K oranının onun altında olmasına ve F D FAVÖK oranının ise beş ila on dört arasında olmasına özen göstermelisiniz. Piyasa defter değerine göre ucuz hisseler listesini sıralarken banka ve G O hisselerini yer vermeyeceğim. Çünkü bu listeyi komple banka hisseleri ve gayrimenkul hisseleri doldurmuş olacağım. Zaten hangi banka hissesine ve G O hissesine elinizi atarsanız atın şu anda piyasa defter değerine göre birin altında olmaktadırlar. Bu nedenle güncel listede banka ve G O hisselerinin dışındaki hisseleri değerlendirmeye alacağım. Bu piyasa defter değeri oranlarının fırsat olabileceğini aklınızdan çıkarmayın. Bu tür fırsatları iyi yakalarsanız hayal dahi edemeyeceğiniz getirilerin sahibi olabilirsiniz. Piyasa defter değerine göre ucuz hisseler ile ilgili detaylı açıklamaya geçmeden önce sizden ricam içeriğimi beğenerek bana destek olmanızdır. Bu tür destekleriniz bana daha kaliteli içerikler üretebilme hususunda yardımcı olmaktadır. Şimdiden teşekkürler. İşte piyasa defter değerine göre ucuz hisseler. bir. Hacı Ömer Sabancı Holding. Banka ve G O hisselerinin listenin dışına ittiğimizde piyasa defter değerine göre ucuz hisseler listesinin başına Sabancı Holding hissesini ekleyebiliriz. Piyasa defter değeri sıfır nokta dört olan hissenin F K değeri üç nokta iki gibi düşük bir seviyede gözükmektedir. Piyasa defter değerine göre çok düşük bir fiyattan işlem gören Sabancı Holding yüzde kırk dokuzluk bir halka açıklık oranına sahiptir. Son bir senede yatırımcısına sadece yüzde dört nokta doksan üç oranda bir getiri sağlamıştır. Son on yıldır aralıksız bir şekilde temettü dağıtan hissenin temettü verimliliği ise üç nokta elli üçtür. Son çeyrekte yüzde kırk yedi artışla bir nokta kırk yedi milyar T L'lik muazzam bir net kar açıklanmıştır. Şirketin net satış geliri de yüzde yirmi üç büyüme göstererek on altı milyar T L'ye ulaşmıştır. Döviz fazla pozisyonu yedi milyar T L olan holdingin net borcu geçen yıla göre yüzde yüz elli dört artış göstererek on bir milyar T L'ye yükselmiştir.
iki. Türk Hava Yolları. Yabancı yatırımcı oranı yüzde otuz bir olan şirketin piyasa defter değeri yerlerde sürünmekte. Bu oranı sadece sıfır nokta dört olan şirket yıllık bazda zararda olduğu için F K değeri hesaplanamamakta. Halka açıklık oranı yüzde elli olan Türk Hava Yolları hissesinin son bir yılda uzun vadeli düşünen yatırımcısına kazancı yüzde yirmi üç oranında olmuştur. Temettü dağıtma alışkanlığına sahip olmayan Türk Hava Yolları için bugünlerde özellikle yabancı aracı kurumlar güzel hedef fiyatlar belirlemektedirler. Ülkemizdeki birçok aracı kurumun model portföylerinde de Türk Hava Yolları hissesinin olmazsa olmazlar arasında yer aldığını belirtelim. Şirket son çeyrekte dört yüz otuz sekiz milyon T L net kar açıklamıştır. Türk Hava Yolları satış gelirlerini yüzde on dört oranda azaltmıştır. Döviz açık pozisyonu seksen dört milyar T L olan şirketin net borcu geçen yıla göre yüzde kırk beş oranda artarak yüz on sekiz milyar T L seviyesine çıkmış durumda. üç. Metro Ticari ve Mali Yatırımlar Holding. Piyasa defter değerine göre ucuz hisseler arasında yer alan Metro hisse senedinin bu oranı sadece sıfır nokta altı bandındadır. F K değeri de iki buçuk gibi oldukça düşük bir bantta seyreden şirket hissesinin yabancı yatırımcı oranı bir nokta yetmiş beş gibi oldukça düşük bir seviyede. Herhangi bir temettü dağıtma alışkanlığına sahip olmayan şirket, iki bin on bir yılında yüzde yüz bedelli sermaye artırımına giderek yatırımcısına büyük hayal kırıklığı yaş-, yaşatmıştır. Son bir sene içerisinde yüzde kırk beşlik bir kazanç sağlayan şirketin halka açıklık oranı yüzde altmış ikidir. Metro Holding son çeyrekte on milyon T L zarar yaptığını açıklamıştır. Satış gelirlerinde herhangi bir değişim olmayan şirketin finansman gelirleri üç yüz otuz üç bin T L olmuştur. Şirketin kasasında dokuz milyon T L'ye bakarak net borcunun bulunmadığını söyleyebiliriz. dört. Gözde Girişim. Dikkat çeken hisselerden bir tanesi olan Gözde hisse senedinin yabancı oranı yüzde yedidir. F K değeri ise bir nokta dört gibi oldukça düşük bir seviyede seyreden hissenin bu oranlarına bakarak oldukça düşük bir fiyattan işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Yine temettü dağıtma alışkanlığına sahip olmayan şirketlerden bir tanesi olan Gözde Girişim, iki bin on bir ve iki bin on dört yıllarında bedelli sermaye artırım kararları alarak yatırımcısını çok da memnun etmemiştir. Hissenin son bir senedeki getirisi yüzde altmış olmuştur. Halka açıklık oranı yüzde otuz olan şirket son çeyrekte iki yüz iki milyon T L zarar açıklamıştır. Satış geliri yüzde on bir büyüme göstererek bir nokta sıfır sekiz milyar T L olmuştur. Döviz açık pozisyonu yüz seksen dört milyon T L, finansman geliri dört nokta altmış milyon T L olan şirketin net borcu geçen yıla nazaran yüzde üç azalmıştır.
beş. Tekart İnşaat Ticaret Turizm Sanayi ve Yatırımlar A Ş. Piyasa defter değerine göre ucuz hisseler listesinin beşinci sırasında yer alan Tekart Turizm hissesi sıfır nokta yedilik piyasa defter değeri ile dikkat çekmektedir. Halka açıklık oranı yüzde elli yedi olan hissenin son bir yıllık getirisi yüzde otuz üç olmuştur. Öz sermaye karlılığı eksi yüzde sekiz nokta kırk beş olan şirketin pandemi sürecinde çok büyük sıkıntılar çektiğini söyleyebiliriz. Yabancı yatırımcı oranı yüzde üç nokta otuz dört olan hissenin geçmiş on yıllık fiyat grafiğine göz gezdirdiğimizde maalesef uzun vadeli düşünen yatırımcısına herhangi bir getiri sağlayamadığını görmekteyiz. Uzun vadeli yatırım yaparken doğru adımlar atmaya en güzel örnek bence Tekdu hisse senedidir. Şirket son çeyrekte kırk iki milyon T L zarar açıklamıştır. Satış gelirleri de yüzde yirmi dokuz azalan şirketin döviz açık pozisyonu iki yüz yetmiş üç milyon T L'dir. Şirketin net borcunun geçen yıla göre yüzde otuz iki artarak üç yüz on dört milyon T L seviyesine çıktığını belirtelim. Şirkete yatırım yaparken bilançolarını kapsamlı bir şekilde incelemenizde yarar görüyorum. altı. Eczacıbaşı İlaç. Piyasa defter değeri sadece sıfır nokta sekiz olan Eczacıbaşı İlaç hissesinin F K değeri yüzde on iki nokta iki bandında seyretmektedir. Son bir senede yatırımcısına sadece yüzde on dokuzluk bir getiri sağlayan şirketin temettü verimliliği iki nokta seksendir. Temettü dağıtma alışkanlığına sahip olan şirketin bazı yıl, bazı yıllarda bedelsiz sermaye artırım kararına giderek yatırımcısını sevindirdiğini söyleyelim. Yabancı yatırımcı oranı yüzde dört olan şirketin pandemi sürecine dair beklenilen çıkışı gerçekleştirememesi büyük hayal kırıklığı yaşatmıştır. Halka açıklık oranı yüzde on dokuz olan hissenin öz sermaye karlılığı yüzde yedi, net kar büyüme oranı yüzde altmış bir ve yıllık net kar marjı ise yüzde kırktır. Şirketin son çeyrekte yüz kırk bir milyon T L net kar elde ettiğini belirtelim. Satış gelirleri de yüzde dört artan şirketin döviz fazla pozisyonu yedi yüz yirmi milyon T L'dir. Şirketin kasasında yer alan sekiz yüz altmış yedi milyon T L göz önüne alındığında net borcunun bulunmadığını söyleyebiliriz. yedi. Pınar Süt. Piyasa defter değerine göre ucuz hisseler arasında yer alan Pınar Süt hissesi sıfır nokta sekizlik piyasa defter değeri ile dikkat çekmektedir. F K değeri on sekiz nokta dokuz olan hissenin halka açıklık oranı yüzde otuz sekizdir. Yabancı yatırımcı oranı sadece yüzde iki olan şirket son bir senede uzun vadeli düşünen yatırımcısına sadece yüzde on dörtlük bir getiri sağlamıştır.
Temettü dağıtma alışkanlığına da sahip olan şirketin temettü verimliliği iki nokta sıfır yedidir. Öz sermaye karlılığı yüzde dört nokta elli yedi, net kar büyüme oranı yüzde on sekiz ve yıllık net kar marjı yüzde iki olan şirketin F D FAVÖK oranı on bir nokta kırktır. Şirketin özellikle bu kadar düşük bir kar marjına sahip olması düşündürücü. Piyasa defter değerine göre ucuz hisseler arasında yer alan Pınar Süt son çeyrekte yüzde on dokuz artışla otuz iki milyon T L net kar açıklamıştır. Satış geliri yüzde on büyüyerek beş yüz elli altı milyon T L olan şirketin döviz fazla pozisyonu elli milyon T L seviyesindedir. Şirketin net borcunun geçen yıla nazaran yüzde elli altı artış gösterdiğini belirteyim. Böylelikle piyasa defter değerine göre ucuz hisseler hangileri olduğuna değindim. Bu hisseleri sırf piyasa defter değerine göre değerlendirmeyin. Diğer birçok analiz değerlerine göre, temel analiz değerlerine göre hisseyi değerlendirerek yatırım yapmanızı öneriyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir.